ediyoruz ve hemen bir sonraki 6. sorumuza geçiyoruz. Evet. İplik üreten bir firmanın 4 ilde fabrikası vardır diyor. Şimdi ben buna baktığımda her fabrikada çalışan işçinin yıllık üretimi grafikte verilmiş. Bakın grafik işçi sayıları, yine grafik illere göre üretim payı. Şimdi burada baktığımızda sütun grafiğinde kişi sayısı var, işçi sayısı var ve daire grafiğinde ise illerin yüzdelik dağılımları var. Şu bir kere grafikte daire grafiğinde hemen bilinmeyen kısımları bulalım. Bakın arkadaşlar toplamı 360 olacağı için 120 ile 90'ı topladık ve geriye kalanlar burada 75 75 derece olarak bulundu arkadaşlar. Şimdi burada sıkıntı yok. Buna göre fabrikaların hangi işçi başına düşen iplik üretimde oranı diğerlerinden daha azdır diyor. Şimdi şöyle düşüneceğiz hemen. Kişi başı Bursa için bakalım mesela. Başlayalım hemen bir tanesi için. Bursa için baktığımızda 2 kişiye 90 düşüyormuş. Daire diliminde bak. Bursa'da çalışan 2 kişiydi. 2 kişiye ne kadar düşmüş? 90 derece düşmüş. O halde burada bir kişiye 45 düşecek. Demek ki Bursa'da 45'miş. Aynı şeyi Adana için yapıyorum. Adana'da bakınca kaç kişi çalışıyormuş arkadaşlar? 4 kişi. 4 kişiye 120 düşmüş. O halde bir kişiye 120'yi 4'e böldüğümde 30 iş düşecek. Devam ettiğimde Van. Van için bakarsak nerede Van? Zaten Van'da çalışan kişi sayısı 1 kişiymiş. 75'lik dilimde ise 75 ve son olarak Aydın'a bakıyorum. Aydın'da 3 kişi çalışıyormuş arkadaşlar. 3 kişiye 75 derecelik dilim düşüyorsa bir kişiye 75'i 3'e böldüğümde 25 kişi olarak en az cevap Aydın'dan gelir. O halde cevabımız Aydın ili olarak elde edilir. Devam ettim. 7. soru. Bir çiftçinin 36 kovanı ve kovanlarında eşit sayıda arıları vardır diyor. Bir kovandaki arılar içinde tekrar arılar için bir şey söyleyeceğiz. Şimdi ben hemen size şunu yazıyorum. Birinci kovan, ikinci kovan, böyle böyle en son 36 kovan olduğuna göre 36. kovan var. Şimdi ben bir kovanda 6 üzeri 3 tane ne varmış arkadaşlar? Gül varmış. Şimdi burada 6 üzeri 3 tane gül varsa eğer her gülün bir tanesinde 6 tane arı varmış. Yani şöyle düşünün. Hemen bir rengimi değiştireyim. Şöyle bir gülde 6 arı var.
6 üzeri 3 gülde kaç tane arı vardır? Burada 6 üzeri 3 ile çarpıyorsak demek ki 6 çarpı 6 üzeri 3 düşüneceğiz. O da 6 üzeri 4 tane arı vardır. Ama bu bir kovandaki arı miktarı. Peki böylelikle benim kaç tane kovanım var? 36 tane. O halde 36 çarpı 6 üzeri 4 dersem toplam arı sayısını elde edeceğim arkadaşlar. 36 6'nın karesiydi. Çarpı 6 üzeri 4 dedim. Bu çarpımda tabanlar eşit olduğu için üstler toplanacak ve 6 üzeri 6 neydi? Toplam arı sayısıydı. Şimdi ben bu toplam arıyı ne yapıyormuşum arkadaşlar? İçinde 3 üzeri 6 tane papatya olan bir tarlaya her papatyaya eşit sayıda arı düşecek şekilde dağıtıyormuşum. Tekrar bu 6 üzeri 6 tane arıyı 3 üzeri 6 olan papatya tarlasına götürüyorum. Ve baktığım zaman yine böldüğümde bir tane papatyaya düşen arı sayısını bulmak için kuvvetler eşitse tabanlar bölünür özelliğinden 2 üzeri 6, yani bunu da açtığımızda 64 olarak cevabımızı elde edeceğiz arkadaşlar. Hemen 8. soruya geçelim. 8. soruda aslında soru şu. Okuduğunuzda kuralı çok rahat göreceksiniz ki bazı personel kartları o karta tanımlanan sayılar üzerinde verilmiş. Şimdi şıklara bakmamız gerekiyor. Burada püf nokta şunu yakalamamız lazım. Personel kartına tanımlanan sayıların 3 ve 3'ten fazla ortak böleni varsa kapı açılmaktadır diyor. Şimdi ortak bölen arıyoruz ve bunlarda ortak bölen yakalamak için ne yapacağız? Sayıları aslında pozitif tam sayı bölenlerini bulacağız. Yani şöyle 12 için mesela 1, 2, 3, şöyle biraz yaklaşalım. Rahatça yazalım arkadaşlar. 12 için dedik 1, 2, 3, 4, 6, 12 mesela. Aynı şeyi 24 için yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 6, sonra 8, sonrasında devam edecek. 12, yine devam ettiğinde 24 olarak bulacağız arkadaşlar. Bunu her biri için yaptığımızda şunu mu yakalayacağız? Şıklardan kontrol ediyoruz ve cevabımızı elde ediyoruz burada. Ben direkt cevapla ilgileneyim. Çok rahat görebileceğiniz bir şık aslında. 35 hiçbir ilk kapıyı 35 açmaz. 24'te çıkmaza gidiyoruz arkadaşlar. Yine denediğinizde göreceksiniz. 60 için de bakarsak C şıkkı için yani. Bakın 60'ı da parçaladım burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonrasında 7'ye bölünmez 8, 9 geçtim 10. Sonra 12, 15, 30, 20 değil mi? Bir de son olarak 60. İşte bunda ortak olma olasılığımız daha yüksek oldu aslına bakarsak. 12 ile 3'ten fazla var, evet. 24 ile 3'ten fazla var, evet. 50 ile ortak Çok yakalayamadık. 3'ü bulamadık. Ama burada 16 ile bakarsak yine 1, 2, 4 dediğimiz zaman zaten 60'ı yakalamış oluyoruz. 3 tanesini. O zaman arşivin kapısını açmış oluyoruz. Arşive girdik. 10 için bakıyoruz yine. 1, 2 ve burada 5 de var. Yine yakaladık 3 tanesini. Kapıyı açtık. Kredilere geldik. Kredilerden sonra 30 zaten direkt olarak çarpanı. İçerisindekiler de yine 60'ın çarpanı olacak aynı zamanda. O halde kasalar bölümüne ulaştıran şık 60 olacaktır arkadaşlar. Hemen devam ediyorum bir sonraki sorudan. 9. sorudayız. Şimdi bir tablo verilmiş. Tabloda zaten baktığımızda yüzlük bir tabloymuş. Asal sayıların bulunduğu kareler turuncu renge boyanmış diyor. Şimdi A1 sayısı rakamları birbirinden farklı iki basamaklı bir asal sayıymış ya. Burada buna göre A doğal sayısını alabileceği değerlerden ikisi kullanılarak diyor yazılabilecek en büyük asal sayı en az hangi doğal sayı eklenmelidir? Şöyle yapalım arkadaşlar. Hemen şurada hiç şıklara bakmadan A1 sayısını yazalım ve bu A1 sayısı için olabilecek birler basamağı 1 olan sayıların neler olduğuna bakalım. 11 olabilir. O yüzden 1'i aldık. 17 olabilir. 1'i zaten orada kabul ettik. Sonra 31 var. Sonrasında 41 var. Sonrasında bakın 61 ve 67 var. 6 olabilir. Ve son olarak da 71, 73, 79 var. Buradan da 7 olabilir dedik. Şimdi devam ettiğimde A doğal sayısının diyor alabileceği değerlerden ikisi kullanılarak, şimdi A bu sayılar olabilir. Bunlardan ikisi kullanılarak yazılabilecek en büyük sayı değil, asal sayı diyor. En büyük asal sayıyı oluşturmak için bakın en büyük sayı deseydi 76. Ama en büyük asal sayı için 7 ve 1'i kullanıyorum ve buradan 71'in asal sayı olduğunu biliyorum. Bunun dışında 1 değil, daha büyük olan 3 var arkadaşlar. Yani 73 dedik. Sonrasında sayıya diyor en az hangi doğal sayıyı eklenirse sonuç bir tam kare olur. 73'ten sonraki en yakın tam kare sayımız 81'dir değil mi? O halde bunu da 73 çıkarttığımız zaman aradaki farkı, yani kaç sayı eklememiz gerektiğini bulacağız. O da 8 olarak elde edilecektir arkadaşlar. 10. sorumuzu da çözelim. Aşağıda sayı doğrusunda iki tane sayı gösterilmiştir diyor. Bu iki sayı arasında kaç tane iki basamaklı doğal sayı vardır diyor. Şimdi buna baktığımızda hemen 2 üzeri 3'ün ben aslında kök 8 olduğunu biliyorum arkadaşlar. Sonrasında 5 üzeri 3 de kök 125 şeklinde ifade ediliyor bakın. Aralık olarak baktığımızda kök 125'ten sonrasında kök 144 yani 12 var. Kök 8'den bir öncesinde ise kök 4 var. O da 2 olarak ifade ediliyor dışarı çıktığında. Demek ki benim bu iki sayımın arasındaki sayılar aslında 2 ve 12 arasındaki sayılarmış. Buradan baktığımızda ben iki basamaklı olanı sorulduğu için hiç baştan sona yazmıyorum. 12'den geriye gidiyorum sadece. 11 ve 10 var. Bundan sonrası bir basamaklıya girer. Orada beni alakadar etmez. O halde iki tane iki basamaklı doğal sayı varmış dedik. Ve